Merhaba arkadaşlar. Bir üçgende açı sorusuyla yine karşınızdayız. ABC bir üçgen, BA BC'ye eşit, iki çizgiyle gösterilmiş. EA EC'ye eşit, tek çizgiyle gösterilmiş. ABC açısı 40, ADB açısı 30 ise ECD açısı, yani şuradaki açı kaç derecedir? Bize bunu soruyor sevgili arkadaşlar. Öncelikle şurada AB uzunluğunun AC uzunluğuna ve AE'nin de EC'ye eşitliğini kullanabilmem için orada bir ikizkenar üçgen oluşturmam lazım. Bu sebepten A ile C noktalarını birleştiriyorum. Ben A ile C noktasını birleştirirsem elimde ABC ve AEC ikizkenar üçgenlerini bulmuş olurum. ABC ikizkenar üçgenini incelersem tepe açısı 40, 180'in 40'ı çıktı 140, 2'ye böldüm. Buralar 70 derece olmak zorundadır. Şimdi devam ediyorum. Bir üçgende bu sefer ACD açısına bakıyorum. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olduğuna göre burası 30 derece, D açısı 30 ve C açısı 70 ise buraya da 40 derece kalmak zorunda. AB, AEC üçgeninde ikizkenar üçgen olduğu için buralar 40'ar derece olarak paylaşılmak zorundadır. Bize sorduğu burasıydı. Burası doğru açı olduğuna göre tamamının 180 olması lazım. 70, 40 daha 110, buraya kaldı 70 derece sevgili arkadaşlar.